<laughs> Ne oluyor amına dayısı ya? Bomboşsun, geçsene.
Ne diyorsun sen? Hayırdır ya?
Senin derdin ne? Amına koyayım, aşiret pakete denk geldik gece gece ya.
Hayırdır birader?
Bomboş yolu neyin yolunu istiyorsun benden? Götüme kadar giriyorsun arkada.
Yapma oğlum yapma. Sen ne anlatıyorsun kardeşim? Hayırdır lan?
Hayır abi.
Bırak ya. Bırak.
Dur oğlum dur ya.
Ha, abi. Yok şey demek istiyorum. Şimdi bana çarpsan vur. Bana çarpsan düşürsen.
Ya söyle kırremi, sen ne anlatıyorsun bana sabahtan beri ya? Ne anlatıyorsun sen?
Abi vallahi bak.
Bırak lan.
Abi bana çarpsan ben düşsem başına bela olacağım. Gerek yok diyorum o anlamda.
Sen niye düşüyorsun? Sen o zaman sağdan gideceksin kardeşim. Soldan gidiyorsun, sağdan gidiyorsun. Nereden gidiyorsan git.
Abi öyle şey mi var? Her şerit benim ama tamam hak- sen haklısın.
Biz Karslıyız ha. Bak biz Karslıyız. Aşiretiz bu arada, haberin olsun, tamam. Sen inmemi istiyorsan ineyim.
Ha ben ha ben Passat'ın siyah olduğunu görmedim. Kusura bakma. Abi kusura bakma. Vallahi kusura bakma.